Merhaba arkadaşlar, Aşk Çiz Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir videomu izlemek istiyorsunuz, değerli izleyicilerim, o zaman doğru kanaldasınız. Hepinizi Aşk Çiz kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına devam eden sevilen manevi dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan'dan çok güzel yepyeni kareleri sizlerle izleyicilerim seni topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim.